Yemek ve estetik, lezzetin göze hitap eden yüzü. Yemek, insan yaşamında en temel ihtiyaçlardan biridir. Fakat yemek yalnızca açlığı gidermekten ibaret değildir. Soframıza gelen her tabak aslında estetik bir deneyimin parçasıdır. Bir sanat eserine bakarken hissettiklerimiz, çoğu zaman güzel hazırlanmış bir yemeğin görselliği karşısında da ortaya çıkar. Bu yüzden yemek yalnızca mideyi değil, gözü, zihni ve ruhu da besler. Yemeğin sanat olarak yükselişi. Tarih boyunca yemek çoğunlukla bir ihtiyaç olarak görülmüştür. Ancak özellikle Rönesans'tan itibaren sofralar sadece beslenme değil, aynı zamanda görsel şölen alanına dönüşmüştür. Şölenlerdeki gösterişli tabaklar, sofranın düzeni, altın işlemeli kaseler yalnızca lezzeti değil, estetiği de öne çıkarmıştır. Günümüzde ise bu anlayış, gastronominin en önemli boyutlarından biri haline gelmiştir. Modern mutfaklarda şefler kendilerini yalnızca aşçı değil, aynı zamanda sanatçı olarak görürler. Tabakları adeta tuval, malzemeleri ise boya gibi kullanırlar. Tabak düzenlemesi ve görsel estetik. Bir yemeği ilk olarak gözlerimizle tadarız. Tabağa gelen yemeğin rengi, şekli, düzeni iştahımızı doğrudan etkiler. Bilimsel araştırmalar, güzel görünen yemeğin beynimizde daha lezzetli algılandığını göstermektedir. Renk kontrastları, geometrik düzenlemeler, minimalist ya da gösterişli sunumlar aslında yemeğin felsefi estetik boyutuna işaret eder. Bir tabaktaki uyum yalnızca göz zevki için değil, insanın güzellik algısına hitap eden derin bir deneyimdir. Renkler, dokular ve duyuların uyumu. Yemek estetiği yalnızca görsellikle sınırlı değildir. Renkler, iştah açıcı bir rol oynar. Kırmızı ve turuncu tonlar enerjiyi, yeşil tazeliği, beyaz saflığı çağrıştırır. Bununla birlikte dokuların kontrastı da estetik bir haz yaratır. Çıtır bir tabanın üzerinde yumuşak bir krema ya da sert bir kabuğun altında eriyen bir peynir. Bu zıtlıklar yalnızca damakta değil, zihnimizde de bir bütünlük hissi yaratır. İşte bu yüzden yemeğin estetik boyutu çok katmanlı bir deneyimdir. Göze hitap eden yemek, felsefi bir bakış. Göze hitap eden yemek ifadesi aslında yemeğin çok boyutlu doğasını anlatır. Bir yemek yalnızca besin değerleriyle değil, aynı zamanda bir sanat eseri gibi his uyandırma gücüyle de değerlidir. Estetik, felsefenin en eski alanlarından biridir ve yemek estetiği bu alanın modern yansımalarından biridir. Çünkü sofraya gelen yemek yalnızca biyolojik bir ihtiyacı karşılamaz. İnsana güzellik duygusu, mutluluk ve estetik haz verir.
Sonuç, yemeğin estetik yolculuğu. Yemek, bir yandan yaşamsal bir gereklilik, diğer yandan ise estetik bir deneyimdir. Tabak düzenlemesi, renk uyumları, doku farklılıkları ve görsel bütünlük, lezzetin yalnızca damakta değil, gözde de başladığını kanıtlar. Yemeğin estetiği üzerine düşünmek, aslında insanın güzellik arayışına dair daha geniş bir felsefi yolculuğun parçasıdır. Sonuçta her tabak bir sanat eserine dönüşebilir.